Mısırlılar, piramitlerini inşa ederken olağanüstü bir mühendislik becerisi sergiledi. Büyük taş blokların nasıl taşındığı hala bir sır. Bazı teorilere göre, kaygan yollar ve su kullanarak taşların hareket ettirildiği düşünülmektedir. Piramitleri, astronomik fenomenlere dikkat çekici bir şekilde uyumlu bir oryantasyona sahiptir. Özellikle, piramitlerin güneşin doğuşu ve batışı ile mükemmel bir şekilde hizalandığı belirli anlarda bu uyum gözlemlenir. Bu, Antik Mısırlıların gökyüzündeki hareketleri dikkate aldıklarını düşündürmektedir. Piramitlerin içindeki geçitler ve odalarda büyük bir gizem taşır. Piramidi içindeki büyük galeri, geometrik mükemmellik ve estetik anlamda önemli bir yapıdır. Ancak piramitlerin iç yapısı tam olarak anlaşılamamıştır. Bu da çeşitli teorilere ve spekülasyonlara yol açmaktadır. Piramitler, matematiksel hassasiyetle inşa edilmiştir. Örneğin, piramitlerin yüksekliği ve taban alanı orantılıdır, sayısının birçok katıyla ilişkili sayısal özellikleri gösterir. Antik Mısır'ın matematik bilgisinin piramitlerde nasıl yansıtıldığı hala araştırma konusudur. Piramitleri, Antik Mısır medeniyetinin zirvesini temsil eder. Mühendislik becerisi, matematik zekası ve astronomik anlayış, piramitleri sadece yapısal değil, aynı zamanda kültürel bir miras olarak da önemli kılar. Günümüzde bile, piramitlerin gizemi bilim insanlarını etkilemeye devam ediyor.